Arkadaşlar öncelikle herkese selamun aleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Uzatmayacağım lafı. Bench'in 3. setindeyiz. Uzun zamandır evde yapmıyoruz. Diğer videolarımda da belirttim. Evde dümenden yapacağız. Videoyu kapatıp gideceğiz. İşimize gücümüze bakacağız. Sizin de değerli vaktinizi çalmayalım. Hayırlı günler.
Bir fırtına
Of. Nedense az çıktı ya. Ağırlığı dayanıklılığımı arttırmaya çalışıyorum daha çok. Ağırlığı kontrol ederek böyle yavaş yavaş indirip bir anda patlayıcı güçle, hani çok da patlamıyoruz da kontrol ederek ağırlığı indirip kaldırıyorum. Salonda olsa çok böyle yapmıyorum. Neyse. Herkese hayırlı, ben düşüyordum. Herkese hayırlı günler.